Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, programa başlamadan önce ekonomimiz için bir dilim ekmek pahasına çalışan ve şehit olan Bartın'daki bütün maden işçilerimizi rahmetle anıyorum. Nur içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun. Allah geride kalanlara da sabırlar versin diyorum. Remzi abi, senin de dileklerin olacaktır, seni de alalım.
Ee, gerçekten madencilik zor bir meslek. Bütün dünyada tehlikeli bir meslek ama Türkiye'de biraz daha tehlikesi fazla. İşte o son Sayıştay raporuyla birlikte üç yüz metrenin altına inildiğini uyarısına rağmen orada halen devam edilmesi ve buna sendikaların göz yumması, e, ayağa kaldırmaması çok enteresan. Fazla da yorum yapmaya gerek yok. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Abi evet, yani netice itibariyle teknik konu olduğu için şahsen ben bir şey diyemiyorum. Yani işte orada acaba jeo, jeofizik bir, jeolojik bir gözlem yapıldı mı, harita çıkartıldı mı, metan gazı için dedektörler konuldu mu, çalışıldı mı? Bunu uzmanlar inceleyecek, bir rapor ortaya koyacak, e, kaza mıdır, ihmal midir ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama o insanlar bu ekonomi içinde çalıştılar. Allah rahmet eylesin diyorum. Şimdi Remzi abi, yüzde yüz elli altıyı geçecek bir e, sıkıntılı durum var. Başlıkta da belirttik, yüzde yüz elli altıyı geçecek. Nedir bu yüzde yüz elli altıyı geçecek? Ne yazık ki e, hani biz ta geçtiğimiz bahar yazlardan beri işaret ettiğimiz bir tehlike vardı. E, o tehlike enflasyon. Haliyle enflasyona bağlı olarak dolar T L, euro T L ve satın aldığımız mal ve hizmetlerin yukarıya giderek bizi bir cendereye sokmasıydı. Bu adım adım gerçek oluyor. Bunu tabii ki biz bir temenni, bir yorum olarak söylemiyoruz. Biz bunu, bu görüşü devletten aldığımız raporla destekleyerek sizin huzurunuza getiriyoruz. O zaman şöyle, ilk önce bir rapora göz atalım. Ne olmuş, ne bitmiş. Ondan sonra TÜİK'in bu raporunun üstüne konuşmaya, yorumlamaya başlayalım abi.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de dolar T L'nin, euro T L'nin yönünü merak ediyorsanız, Türkiye'de aldığınız mal ve hizmetlerin fiyatlarının düşüp düşmeyeceğini merak ediyorsanız, bu merakınızı gidermek için, bu sorunun cevabını bulmak için bilimsel olarak yapacağınız tek şey devletimizin ürettiği raporlara bakmaktır. Ve devletimiz adına da biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu bu raporları üretiyor. Şimdi bakın, hem dövizde hem mal ve hizmetlerin fiyatında yönün nereye gideceğini anlamak için diyoruz ki enflasyona bakmak lazım. Çünkü enflasyon yukarıya gidiyorsa lira değer kaybedecektir, döviz yukarı gidecektir ve enflasyon yukarı gidiyorsa haliyle çok doğal olaraktır ki mal ve hizmetlerin fiyatı yukarı giderek sizi sıkıntıya sokacaktır yaşamda. Şimdi enflasyonun ise Türkiye'de iki tane kaynağı var. Bunlardan birincisi tarım fiyatlarının yukarıya gitmesi, ikincisi sanayi fiyatlarının yukarıya gitmesi.
O zaman önümüzdeki dönemde tarım ne olacak dediğimizde Eylül iki bin yirmi ikiye kadar ne olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekir. Bakın on dört Ekim iki bin yirmi ikide TÜİK bir rapor açıkladı. Görüyorsunuz. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksi diyor ve burada gördüğünüz gibi tarım üfe, yani üreticinin maliyeti değerli arkadaşlarım, üreticideyken bu mallar yüzde yüz elli altı yıllıkta artmış. Dolayısıyla bakın grafiği de ekrana getirelim. Grafiğe de baktığınızda iki bin yirminin dokuzuncu ayında yüzde on sekiz, iki bin yirmi birin dokuzuncu ayında yüzde yirmi üç nokta otuz beş, iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayında yüzde yüz elli altı olan bir artış var. Ee, geçtiğimiz ay Ağustos ayında yazın getirdiği bir bereketle de yüzde yüz kırk ikiye düştü ama yüzde yüz kırk iki de çok ciddi bir artıştı. Ve şimdi o yazın bereketinin geçmesiyle beraber bakın korkunç bir artış var. yüzde yüz elli altıya çıktı. yüzde yüz elli altıya artan, e, çıkan bir, e, maliyet arkadaşlar dönüp tüketicilerin alacağı gıda ürünlerinin de fiyatlarının yukarıya doğru gideceğinin sinyalidir. Dönüp baktığımızda zaten Türkiye'de hani çok büyük bir tarım reformunun da yapılmadığını gördüğümüz için bu grafik ne yazık ki karşımızda ve tarımda da girdi bazında dışa olan bağımız, tarımsal üretimin azalması ki bunu raporlardan görüyoruz. Yani ekili biçili arazi sayısının düşmesi, e, S G K'ya kayıtlı çiftçi sayısının düşmesi vesaire, bütün bunlar yan yana geldiğimizde maliyetlerin dövizle beraber yukarı çıkışı arkadaşlar karşımızda yüzde yüz elli altılık bir artışı doğurmuştur. Bakın ürün gruplarına baktığımızda alt gruplara göre tarım üfe yıllık değişim ürünlerine, e, değişimine bakın. Lifli bitkiler yüzde iki yüz doksan yedi, çeltik yüzde iki yüz on beş, e, tahıllar yüzde yüz seksen iki, sebze kavun karpuz kök yumrular yüzde yüz altmış beş. E, yani gördüğünüz üzere hakikaten sıkıntılı bir tablo var. Peki bu neyi işaret ediyor? İşte yazın bereketinin geçmesiyle beraber kış aylarına giriyoruz. Gıda fiyatlarının yukarıya doğru gidecek olması enflasyonu yukarıya çekecek arkadaşlar. Bunun da dönüp haliyle hem kura hem de yaşantımıza satın aldığımız mal ve hizmetleri etkilemesi adına etkileri olacak.
Remzi abi raporu gördün. E, tarımda gerçekten sıkıntılı bir durum var. Yalnız ben videonun içinde e, Remzi abi bu e, tarım üfeyi tam tanımlayamadım. Onu e, fark ettim daha sonra. Nedir bu dediğimiz zaman izleyicilerimiz için yine TÜİK'ten okuyacağım. Raporu açtım. Sağ tarafta fiyatın kapsamı yazıyor. Diyor ki Endeksin fiyat kapsamı çiftçinin ilgili ayın bir ila otuz biri arası pazarlama kanallarına sattığı ürünlerin fiyatlarını kapsamaktadır. Üretici fiyatı yurt içinde üretimi yapılan ürünlerin K D V ve benzeri vergiler hariç satış fiyatıdır. Üretici fiyatları endeksinde tarım, avcılık, ormancılık ve balıkçılık sektörlerinde faaliyet gösteren üreticilerin yetiştirdiği ve piyasaya arz ettiği ürünlerin ilk el satış fiyatları izlenmektedir. Dolayısıyla Remzi abi böyle bir artışın bize dediği olay şu. Videoda da söyledim, yazın bereketinin geçmesiyle beraber, kışa girmemizle beraber enflasyona gıdadan vuracak, tarımdan vuracak şok daha belirgin bir hale gelecek. Ve bir de şöyle bir bilgi verip hemen sözü sana vereceğim, yorumunu rica edeceğim. Abi bak, üre ve D A P, bunlar e, tarımda kullanılan iki çeşit gübre. Üre gelişim için kullanılıyor bildiğim kadarıyla abi. D A P da ilk gelişimde, yani ilk şeyde atılan bir gübre, yani elzem olan bir gübre türü. iki bin yirmi birin Eylül'ünde üreye bakıyorum, ton fiyatı on üç, D A P on bir bin, ton fiyatları abi iki bin yirmi iki Eylül'de on üç altı yüz elli, D A P on sekiz bin altı yüz abi. Şimdi buradan çıkan sonuç şu: D A P'ta anormal bir artış var. Ürede her ne kadar böyle çok bir artış gözükmese bile dönüp yani iki bin yirmi birin başıyla kıyasladığımda ya da iki bin yirminin sonlarıyla kıyasladığımda anormal artışlar var ve gübredeki bu artış bir şekilde tedarikçiler Çin ve Rusya abi, hem bunların savaş nedeniyle tedariğinin azalması hem kurun yukarıya gitmesi toplanma baktığımda, sonuca baktığımda Türk tarımını vuruyor. Ne diyorsun abi bu duruma, tarımdaki bu fiyat artışlarına ve bu iş dönecek tabii ki dolar T L'yi de vuracak. Hepsi zincirle birbirine bağlı. Yorumunu alayım abi.
Şimdi önce bu e, bir kelime ettim. Bereketli yaz ayı dedin. E, buna katılmıyorum Evren. Çünkü yaz ayında bu ülke geçen yıl domatesi iki liraya, üç liraya alırken bu yıl on liraya aldı. Demek ki bu bereketli bir yaz değildi. Yani bereketli olabilmesi için üretimin çok olması lazım. Ee, gerçekten çiftçinin daha çok ekip, daha çok hasat yapması lazım. Maalesef bu maliyetlerle, bu gübre fiyatlarıyla, bu enerji maliyeti, bu daha birçok maliyetleri üzerine koyduğun zaman bu yazın çok da bereketli geçmediğini görüyoruz. Çünkü üretim yapılmadı Evren. Bu nedenle insanlar İstanbul gibi yerlerde on liraya, hatta doğuda, e, Çukurova'da beş liranın altında domates olmadı Evren. Bu demek ki e, pek de e, bereketli bir yaz değildi Evren. Şimdi orada bir rakamın daha vardı, bir açıklama daha vardı, çok önemli. Diyor ki ilk el fiyatları, TÜİK açıklaması Evren. Yani bu ham fiyatlar. Yani bunun üzerine Evren ne nakliye bilmiyor, işçilik bilmiyor, işte e, hal fiyatları bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor. Yani buna rağmen siz bu sonucu alıyorsunuz Evren. Düşünebiliyor musun? Şu anda mazotun litresi oldu yirmi sekiz lira. Gerçi bu dün biraz gevşedi ama bugün tekrar, pazartesi tekrar geliyor. Yine aynı otuz liraya doğru hızla gidiyor. E sen mazotu otuz liraya satılan bir ülkede e, tarım ürünlerinin enflasyonun düşmesini bekleyebilir misin? Mümkün değil. Yani biraz önce söylediğim gübre fiyatları Evren. Evren, enflasyon Türkiye'yi tehdit ediyor. Ancak halen daha Türkiye'deki enflasyonu Amerika'daki yüzde on bile olmayan enflasyonla değerlendiriyorlar. Avrupa'daki sekiz enflasyonu bak onlarda da var deniliyor Evren. Burada problem o. Bakın artık Türkiye'yi e, her anlamda tehdit eder hale geldi. Dövizi vur, vurabilir diyorsun. Tabii ki vuracak Evren. Neden vurmasın? Senin normal şartlarda e, temel iktisatta, temel mantıkta şu vardır. Bir ülkenin e, alım gücünün dengelenebilmesi için ve dış ticareti açısından enflasyon oranında kendi paranı devalüe etmen lazım. Yani değer kaybetmesi lazım. Dövizin değer kazanması lazım. Sen şimdi dövizi bastırıyorsun. Saçma sapan faizi düşürüyorsun. Saçma sapan bir şekilde. Her şeyi allak bullak etmişsin Evren. Bakın şey isim bir isim vereceğim. Bu çok e, önemli bir isimdir. Ahmet Akarlı. Goldman Sachs'ın e, eski direktörlerinden, Türkiye gibi birçok yüzlerce ülkeden sorumlu bir analistti, direktördü. Bu yaklaşık yirmi yıldır Türkiye gibi e, birçok ülkeyi izleyen, onlarla ilgili raporlar yazan Londra'dan bir e, başarılı bir Türk finansçısı. Onun önceki gün bir yorumu vardı Evren. Çok enteresan bir şekilde. Diyor ki Türkiye artık hiç kimse kurtaramaz. Neden kurtaramaz? yüzde yüz elliye vuran, bırakalım yüzde yüz elliyi, yüzde seksen beş olan bir enflasyonunda senin e, dövizini halen burada tutuyorsan, yani devalüe etmiyorsan burada bir problemin vardır. Senin en önemli sorunun dış borcun var. Sadece senin değil, şirketlerinin dış borcu var, bankalarının dış borcu var ve sen halen burada kendi liranı e, değerli tutmaya çalışıyorsun. Türkiye'yi ne kurtarır diye bir soru soruldu. Türkiye'yi tek bir şey kurtarır denildi Evren. O da Amerika'nın, Fed'in ya biz yanlış yaptık artık faiz maiz arttırmıyoruz, tam tersi faizleri düşürüyoruz demesi kurtarır diye bir cümle kullandı. Bunun da Fed'in yapma olasılığının milyonda sıfır olması nedeniyle, hatta Ahmet Bey'in bir iddiası var, Türkiye'yi seçim dahi kurtaramayacak. Yani bunca büyük bir hasardan sonra bu kadar büyük bir devasa, e, devasa bir enflasyon. Bakın enflasyon gerçekten devasa. İnsanlar bunun tam bilincinde değil Evren. Gerçekten daha tam olarak algılamamışlar. Tehlikenin Boyutunu bilmiyorlar. Bunun evet çok e, ciddi anlamda bir şey olacak, faturası olacak. Yine Ahmet Bey'e şu soru soruldu ki şu anda Londra'da çok seçkin bir üniversitede öğretim üyesi ve bu gelişmekte olan ülkelerin piyasalarıyla ilgili e, bir çalışma yapıyor. Peki Türkiye'yi ne bekliyor? Türkiye iki şey bekliyor dedi. E, birincisi e, ciddi anlamda bir e, finansal kriz. Bakın finansal kriz de aynı zamanda söylüyor. Ve dış borç ödeme, yani temerrüte düşme olasılığının çok yüksek olduğunu söylüyor. İkinci şık olarak aslında bizim bugüne kadar konuştuklarımıza paralel ama bu çok önemli bir şahıs olduğu için görüşünü e, yansıtıyorum Evren. İkincisi de döviz krizi diyor. Yani dünya bu dolar kıtlığı yaşarken senin ülkende büyük bir kur krizi yaşanacak diyor Evren. Ama öyle ama böyle. Bunun da en büyük tetikleyicisi dediğimiz gibi enflasyon artı e, Fed'in uyguladığı politikalar.
Remzi abi, e, yani bizim daha önce dillendirdiğimiz konuları işte böyle ehil insanlar da dillendiriyor. Yani aklın yolu bir. Burada e, benim de e, ekleyeceğim bir konu var e, buna ilişkin olarak, özellikle dolara ilişkin olarak. Şimdi geçen hafta bir de Citigroup'un e, bir raporu çıktı. Daha doğrusu strateji notu yayınladılar abi. O nota baktığımızda yayınladıkları notta şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ekonomik yavaşlama sona erene kadar doların küresel rakip para birimlerine daha e, karşı daha yüksek getiri sağladığı için saklanmak için en güvenli nokta olacağını belirtiyorlar. Ve tespit şu, çok ilginç bir tespitleri var. Diyor ki e, geçtiğimiz yirmi yılda doların yönünü aşağı çevirmesinde küresel ekonomik görünümün ana faktör olduğunu gördük. Dolarda zirveye sadece Fed'in faiz indirdiği ve A B D dışı küresel büyümenin dip yaptığı dönemde ulaşılacak diyor. Dolayısıyla buradan çıkarttığımız nokta şu: sadece Türkiye'deki dolar T L işi değil, küresel manada da doların değerlenmesinin devam edeceği ve daha zirvenin görülmediğini söylüyorlar. Ve buna da bağlantı olarak diyorlar ki küresel ekonomik görünümün ana faktörü olduğunu söylüyorlar. Şimdi dönüp Türkiye'ye baktığım zaman benim karşıma çıkan nokta şu: şöyle bir matematik yapıyorum. Eğer tarımda yüzde yüz elli altılık bir artış Eylül gibi geldiyse, dönüp ben üretici fiyatlarına bakıyorum Remzi abi. Üretici fiyatları yüzde yüz elli bir. Nereden geldi? Geçen ay yüzde yüz kırk üçtü, yüzde yüz elli bir oldu. Remzi abi dokuz puan, on puan aylık artış bunlar. Yani koca batı ülkelerinde on puan, dokuz puan yıllık Bizde bir ayda yukarıya gidiyor. Ve bu kadar büyük bir enflasyon baskısı varken tarımda yüzde yüz elli altı olmuşsun. Sanayide on sekiz altmış şu an spot kurun fiyatı abi. on sekiz altmıştan ithal ettiğin girdiyle sanayide üretim yaptığında üretici fiyatları yüzde yüz elli birde mi kalacak? Kalmayacak. Bu matematik bir gerçek. Dolayısıyla üfe yüz elli birin üstüne çıktığı zaman burada kamunun kuru on sekiz altmışta tutmasına imkan ihtimal yok. Bu iktisadi bir gerçek. Dolayısıyla bu yukarıya doğru gidecek, yirmiye doğru hareketlenecek ve o zaman işte bizim için hani baharda yazda dediğimiz hadise senaryo gerçekleşmeye başlayacak. Kur yukarı gittikçe bu bir sarmal yaratıyor. E, bütün bunlar hayatımızı daha da zorlaştırıyor. Ve evet, yani senin yükümlülüklerini ödeme konusunda da sıkıntıların çıkabilir. Neden? Ucu ucuna ucu ucuna bir şekilde biz tutturuyoruz. Şimdi bir açıklama da yapmak istiyorum burada şunu. Bazı e, yazı yazan, o yorum kısmına yazı yazan arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki farklı bir şey demediniz. Ya güzel kardeşlerim, farklı bir şey e, bu ülkeyle demek an itibariyle zaten zor. Ama o zaman sizin mantığınıza göre şunu yapmamız lazımdı. iki bin on dokuz yılında benle Remzi abi bir e, video çekecektik. Diyecektik ki arkadaşlar enflasyon artacak, dolar artacak, hadi bize eyvallah gidiyoruz. Böyle saçma sapan, e, bilimsel olmayan bir düşünce tarzı olabilir mi? Bizim burada ifa ettiğimiz görev aylık olarak açıklanan ulusal ve uluslararası raporlarla Türkiye'deki enflasyonun ne yönde değiştiğidir. Ne yönde değiştiğini işte Citi'den, işte Remzi abi hangi kurumda o bahsettiğin?
Goldman Sachs.
Ha, Goldman Sachs'tan aldığımız bir takım verilerle birleştirerek önümüzde ne gibi bir patikanın olduğunu ortaya koyuyoruz. Elbette ki bu sizin işinize yaramayabilir ama yüz binlerce insan bizi dinleyerek yollarını bir şekilde buna göre çiziyorlar. O yüzden yani işte yeni bir şey yok. Yeni bir şey sana göre yok. Ama aklı çalışan insanlara göre bundan sonra enflasyonun nereye gideceği, ne olacağı çok önemli. Ve bir de şunu yapıyorlar. Bazıları kasıtlı yapıyor bunu. Bizim e, bir şekilde e, isabetli yorumlarımız elbette ki bir kesimi son derece rahatsız ediyor. Ama size de şunu söyleyelim. Bizim burada bağlı hissettiğimiz, kendimizi bağlı hissettiğimiz kurum iki bin yıldan fazladır süren Türk devleti.
Ben Türk devletinin bekası ve yüksek çıkarları için bu gerçekleri söylemek zorundayım. Çünkü Remzi abinin de benim de inandığımız bir şey var. Bu gök kubbe yıkılırsa hepimiz altında kalırız. Dolayısıyla devleti emaneten verdiğimiz kardeşlerimizi ikaz etmek, onlara doğru yolu göstermek, riskleri anlatmak, üzüm yemek adına bağcıyı dövmek için değil, bu bizim birinci görevimizdir. Bu sizin işinize gelmese de bunu yapacağız arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Remzi abi, ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Evren, bir şey eklemek istiyorum. Bir de e, şöyle bir hep e, mantık var. E, Erdoğan para bulur. Erdoğan nereden buluyor parayı? Yani Erdoğan'ın e, yurt dışında özel bir parası var da getiriyor mu? Ya da yurt dışındaki liderler ya Erdoğan senin bir seksen boyun var, sen yakışıklı adamsın, sen karizmatik adamsın, al şu beş milyar doları, al şu on milyar doları, götür ülkende fakir fukaraya harca, ekonomini düzelt mi diyorlar. İşte Putin Erdoğan'ı seviyor, para yolladı. Ya Erdoğan'ı bu parayı niçin yolladı? Bakın bu paralar borç. Türkiye'de insanların anlamadığı, Türkiye borç batağına saplanıyor aynı zamanda. Ödeyemeyeceğin gelirin yok ve sürekli borçlanıyorsun ve borçlandığın parayı da hoyratça harcıyorsun. Önce bunu kafalarına sokmaları lazım. Bu para geldiği gibi çıkacak da aynı zamanda. Ama bugün çıkacak, ama yarın çıkacak, ama üç ay sonra çıkacak. Ve bu çıkarken de daha da şiddetli olacak. İşte biz kur krizi olacak derken e, anlık bilgi vermiyorsun belki. İşte dolar yarın on altı elli olacak, on sekiz yirmi olacak demiyorsun ama bir stratejiyi anlatıyoruz, olacakları anlatıyoruz Evren. İşte anlatıyorum. Bakın son altı aydır Türkiye sürekli oradan, buradan, Katar'dan, Rusya'dan, Güney Kore'den, Çin'den, her yerden borç buluyor. Ne buluyor? Swap buluyor Evren. Ne buluyor? Merkez Bankası'nda geçici mevduat buluyor. İşte Azerbaycan'ın beş yüz milyon eurosu. Bu paralar çıkacak kardeşim. Çıktığı zaman canımızı yakacak. Canımızı neyle yakacak? Türk lirasını yerle bir ederek yakacak. İşte biz bunu anlatıyoruz Evren. Biz yoksa kalkıp da Cuma günü dolar bu kadar olacak. Bu bizim misyonumuz değil kardeşim. Biz olayları anlatırız, olayları yorumlarız Evren.
Remzi abi, bu da kime gitsin? Bu da anlatıyorsunuz ama bir şey olmuyor diyenlere gitsin. Gerçi nasıl bir şey olmuyor? Yani iki yıl önce ya da bir yıl önce kur kaçtı, şimdi ne olmuş dediğimizde çok anormal noktalara geldiğini görüyoruz. Burada tabii bence yine en önemli şey sağlık abi. Gebelikte yeteri kadar e, anneler fosfor almadığı zaman e, haliyle doğan bebeklerin muhakeme yetenekleri e, iyi olmuyor abi. E, bunu da e, yorumlar kısmında <laughs> bazen görebiliyoruz. Ama Allah'a şükür sevindiğim bir nokta şu ki dört yüz binden fazla abonemiz var. yüzde doksan dokuzu bu gerçeklerin farkında. Biz de bu gerçekleri onlara anlatmaya devam edeceğiz. Remzi abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık abi.